Maceramız, serüvenimiz nereden başladı? Ne kadarlık bir tecrübeyle artık bu firmanın işletme sahibiyiz?
on beş yıl oldu. Maceram da şöyle diyeyim, hani, e, bir anda oldu. <laughs> Yani, e, nasıl diyeyim, bir an, e, gittik, ev bakmak için gitmiştik. Oradan başladı yani.
Kendinize ev bakmak için, alım satım ya da kiralama yapmak için bir gayrimenkul firmasına gittiniz ve benim mesleğim bu olmalı dediniz. Çok gerçekten, e, ilgi çekici bir hikaye aslında. Bu başlangıç hikayesi olarak bakıldığında hani birden içime doğmuş gibi hissettim gibi bir şey oldu bu.
Aynen öyle oldu. <laughs>
Peki, e, ilerleme kaydederken ne gibi yollar izlediniz? Neler düşündünüz, neler düşlediniz, hangileri oldu?
Yani ilerlerken, e, daha değişik düşünüyordum ama bu dereceye geleceğimi düşünmüyordum. Hani başarılı olmak her zaman istedim. Ayaklarımın üzerinde durmak ama oldum. <laughs>
Bu, e, ben inanıyorum ki, e, çok derin tecrübelerden, çok derin yaşanmışlıklardan geçen bir, e, başarı seviyesi ve ben buna gerçekten canı gönülden hissettim ve inandım. Ekran başındaki izleyicilerimizin de derinden yansıdığına inanıyorum ben. E, peki biz ne gibi hizmetler vermekteyiz? Gayrimenkul danışmanlığı yapıyoruz. Aynı zamanda da danışmanlığını yaptığımız firmanın sahibiyiz. E, ne gibi hizmetler veriyoruz? İsteğe bağlı çalışmalarımız var mı?
Burada kiralama, e, alım satım işleriyle bakıyoruz. Hani isteğe bağlı olan olursa da arsa işlerine bakıyoruz.
İsteğe bağlı çalışmalar, yani isteğe bağlı projeler gerçekleştirmek isteyen gayrimenkul yatırımcılarımız olduğunda arsa ve benzeri, e, gayrimenkulleri de onlara sunabiliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, sunuyoruz.
Bu çok iyi. Yani özellikle sadece belli bir alan dalı oluşturup kendilerine göre bir çalışma sergileyen gayrimenkul danışmanlarımız var. Ama sadece o alanda bir uzmanlık sergileyebiliyorlar. Sizin her alanda bir uzmanlığınız mevcut anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Ee, yani arsa olsun, e, alım satım olsun, kiralama olsun. Hani ne olursa yardımcı oluyorum buraya gelen misafirlerimize. Her zaman elimizden geleni yapıyoruz.
Bu, e, ben inanıyorum ki sizin güler yüzünüzden ve samimiyetinizden de doğan bir ikna kabiliyetiniz mevcut. Bu konuyla alakalı çalışmalarınızı hangi yönde sürdürüyorsunuz peki?
Ya en, e, önemli olan zaten buraya gelen misafirlerimize samimi olmaktır. İçtenle zaten biliyorlar onlar da. Hani yalan, e, bazen, e, değişik olduğu zaman anlıyorlar zaten. Samimi olmak önemli.
Kesinlikle değil mi? Canı gönülden gelen bir güler yüzü, bir samimiyeti, bir sıcakkanlılığı gördüğümüzde kendimizi emin ellere teslim etmiş gibi hissedebiliyoruz.
Aynen, aynen. Tabii ki. Tabii ki geldikleri zaman zaten buradan çıkmıyorlar. Kesinlikle. <laughs>
Yani Meryem'cim bir çay demle biz geliyoruz diyenlerimiz mevcut.
Aynen, aynen kek bile getiriyorlar. <laughs>
Gerçekten çok iyi bu. Peki e, gayrimenkul uzmanlığı olarak baktığımızda sizin tamamıyla meslek erbabınızda hem kendi aklımdaki hem de ekran başındaki izleyicilerimizin aklında olabilecek soruları sormak istiyorum sizlere ben. Gayrimenkul yatırımı yaparken nelere dikkat etmeliyiz?
Yani nelere dikkat etmeliyiz? Yani misafirlerimiz geldiği zaman e, onları güvenli bir şekilde sunmak, hani daire olsun güvenli bir şekilde yerleştirmek. Hani ben daireyi veriyorum, geçeyimden değil. Hani onlar orada oturabilir mi? Çevresi iyi mi, kötü mü? En azından ona dikkat etmek lazım. Yani atıyorum İstanbul'dan gelmiştir, e, Ankara'nın belli bir yerlerinde hani burada yaşayabilir mi? Burada oturabilir mi? En önemli olan odur yani.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi sizlere inanılmaz gülen yüz, inanılmaz samimi. İnanıyorum ki sizler de bunları e, hissettiniz oradan. Size de yansıttık çok iyi bir şekilde. Kendisine gelip burada bir çayını bir kahvesini içmeden ayrılmayın diyorum. Çünkü tamamıyla bütün odak noktası sizlerin mutluluğu. Anlat Bakalım Türkiye ekibi tekrar sizlerle olacak. Hoşça kalın.